Geriye dönüp kendime bakıyorum. Hayatımda birçok dönüm noktası oldu. İyi ya da kötü kararlar aldım. Hemen hemen de hiçbirinden pişman olmadım. Ama biliyor musun sevgili dinleyen, eğer ki Kanada'ya göç etmeseydim, yok ya ben Türkiye'deki rahatımı neden bozayım diyerek orada kalsaydım, hayatımdaki belki de tek pişmanlık bu olacaktı. İyi ki çıktım. Bir yandan da üzülüyorum. Çünkü göçmen olmak böyle bir şey. Devamlı bir arada kalmışlık. Dilini, kültürünü aldığın yerin daha iyi olmasını istiyorsun. Sevdiklerinin de mutlu olmasını diliyorsun. Ama sonuçta hayata bir kez geliyorsun ve bu hakkını da kendi adına en iyi şekilde kullanmak zorundasın. Son zamanlarda beni çok tetikleyen olaylardan ilki İstanbul'un seçilmiş belediye başkanının tutuklanması. Diğeri de Soğuk Savaş programı sonrası hem Boğaç'ın espri yaptığı için hem de konuğunun sadece güldüğü için içeri alınması oldu. Üstüne bir de çok sevdiğim Özgür Turhan'ın X platformundaki o isyan yazısı, Eti'nin ve Galatasaray'ın açtığı davalar, sadece espri yaptığı, sevdiği işi gerçekleştirdiği için başına gelenler. Artık siyasi bir taraftan bahsetmiyoruz. Tamamen doğaçlama, başına nereden, neyden, nasıl bir şey geleceği belirsiz bir yapı. En kötü durumda kendini içeride, en iyi durumdaysa en fazla linç edilmiş buluyorsun. Ben sadece işimi yapayım diyerek de kurtulamıyorsun ha. Bu sefer de hiç empati kuramayan, tuzu kuru insanlar tarafından sessiz kalmakla suçlanıyorsun. Yani kısacası sevgili dinleyen, sevdiğim işi, sevdiğim ülkede yapmanın ne kadar zor olduğunu görünce başta da dediğim gibi iyi ki diyorum. Aynı zamanda Boğaç'a, Özgür'e, saçma sapan sebeplerle işini yapamayan tüm dostlara da üzülüyorum. Selam sevgili dinleyen, ben Evren, Acil Çıkış'ı dinliyorsun.
Acil Çıkış.
Bugün bu bölümde komedyen bir arkadaşımla konuşacağım. Yaver Coruk. Üniversite döneminden arkadaşım. Tiyatro alegoriyle yüzlerce kez beraber sahneye çıktığımız, sahne sevgisi ve insanlığıyla her zaman kalbimde olan biri. Son zamanlarda yaptığı stand-up gösterileriyle de şu an adından söz ettiriyor. Bugün onunla da Türkiye'de komedyen olmanın ne kadar zor olduğu üzerine konuşmaya çalışacağız. Neden mi çalışacağız? Çünkü Artun isimli harika bir evladı ve canımız yengemiz Betül'den onu saçma sapan bir sebepten dolayı ayrı koymak istemeyiz. Değil mi? Hadi başlayalım ve Yaver'le bir konuşalım. Ya Yaver'im hoş geldin ya, nasılsın?
Hoş bulduk Başarım. Sen ne yapıyorsun? İyiyim. Keyifler yerinde mi?
Yerinde yerinde işte Kanada'mızda <laughs> yaşıyoruz. Sende ne var ne yok?
Çok.
Yoğun bir tempo içerisindesin.
Ne yapalım biz de aynen ana vatanda vatandaşlarımızı güldürmeye çalışıyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Öncelikle abi seni gerçekten tebrik ederim. YouTube'a yüklediğim Panik Atak isimli bu gösteri 500 bin izlenmeye dayanmış yani az buz değil. Hem de görüyorum hemen hemen her şehirde gösterilere gidiyorsun. Valla gururla, mutlulukla takip ediyorum. Herkese de tavsiye ediyorum izlemelerini.
Teşekkür.
Yıllardır o hak ettiğin yere geliyorsun yavaş yavaş diyebilirim.
Sanki %40 yüklenme tamam gibi duruyor Başar'cığım.
Evet.
Aynen.
Evet.
Keyfim yerinde, yalan yok şimdi, hiç şey yapmayalım. Güzelce izlendi, izleniyor. Ben de gidebildiğim kadar şehirlere gidip gösterileri yapmaya çalışıyorum.
Ne kadar çok insanla buluşursak o kadar iyi. Biliyorsun biz sahneye aşığız.
Tabii zaten biraz bahsettim seninle konuşmadan önce ama biz hani Yaver'le gerçekten üniversiteden eski arkadaş, beraber sahneler arkadaşız. Beraber defalarca alegoriyle sahneye çıktık ve Yaver'in bir gün olacak lan, bir gün olacak.
Evet.
<laughs> O bir gün neyin olacak dediği şeye tiyatroyla olmasa da en azından başka bir dal olan stand-up'la yürüyorsun.
<laughs> Aynen, yine sahneden yürüyoruz ya, yine sahneden.
Şimdi senden önce biraz ülkenin durumundan ve Özgür Turhan'ın tweetinden de bahsettim. Şimdi sen bir babasın.
Hı hı.
Bunu maalesef söylemek zorunda olmak bile böyle bir tüylerimi diken diken ediyor ama ve üzüyor da beni. Ama başını <laughs> belaya sokmadan sohbet etmek istiyorum. Çünkü benim tuzum kuru, ben Kanada'dayım. <laughs> Bir sıkıntı yok.
Tabii biz bunun için hazırlıklıyız hocam. <laughs>
<laughs>
Doğru yerde eğitildik.
Evet, doğru.
Keyfimiz yerinde. Evet, sen söyle, ben onun üstüne devam edeyim.
Aynen. Ben sorumu sana sorayım, ondan sonra devam et. Abi Türkiye'de artık komedyen olmak mümkün mü?
Tamam.
Şuna da bağlayacağım. Çünkü geçtiğimiz gün bir yönetmen arkadaşıma tavsiye ettim seni. Dedi ki ben genel olarak Türk stand-upçı izlemiyorum.
Hı hı.
Çünkü adamlar konuşamıyor ki dedi. Yani hükümeti bırak, hani taksiciler hakkında konuşsan taksiciler odası, hemşireler hakkında konuşsan onların odası. Bir durmadan bir açıklama, durmadan bir alınma söz konusu var bizim insanlarda. Tüm stand-up'lar bir otosansürlü geliyor bana demişti. Hani bir yandan hak verdim ama sonra sorayım. Türkiye'de günümüzde komedyen olmak mümkün mü abi? Nasıl yapıyorsun bu işi?
Günümüzde komedyen olmak çok zor maalesef ülkede. Yani şu yüzden birilerini kırmadan, gücendirmeden şaka yazmak gerçekten çok zor. Yani her zaman her kesime hitap edemiyorsun. Her şeyin şakası yapılabilir gibi bir söylemin altında kendimizi geliştirmeye çalışırken söylediğin çok küçük bir şeye alınıp da onu direkt şikayet eden bir sürü insan olabiliyor. Yani elimizde <laughs> çok kuvvetli bir şey var. İzlememek arkadaşlar. Eğer rahatsız oluyorsa <laughs> izlemeyeceksin. En kolay yöntem bu bence. Bizim tabii kimseyi rahatsız etmek gibi bir niyetimiz yok. Kimseyi üzmek, kırmak gibi bir niyetimiz yok. Ama insanlar da günümüz toplumumuz şu an her şeye alıngan bir vaziyette olduğu için herkeste bir sinir var. O sinir birilerinden çıkıyor hale geliyor. Yani normalde biz gösterilerde görüntü ve ses kaydı almak yasak diyoruz. Neden? Çünkü insanlar bütün gösteriyi izliyor ama sadece bir yeri kendi algıladığı gibi kısmını alıp kesip biçip internete yükleyebiliyor ya da şikayette bu videoyu kullanabiliyor. Bu da sen tamamıyla ilgili derdini anlatana kadar yıpratıcı bir süreç haline geliyor. İnsanları mı güldürecektim, kendi halime mi üzüleyim, kendi halime mi güleyim gibi bir durum oluyor. Başlıklar da hazır. Kendine komedyen diyen, işte
O kalıplar.
Adı aynen o kalıplar var ya, onları kullanaraktan devam ediyorlar.
<laughs>
Çok zor Başarım. Çok zor. Yani ya şimdi yurt dışındakileri izleyip görünce hani yaptıkları şakalarla alakalı şeyleri diyorsun ki bunu burada yapmam.
<laughs> Sana şöyle söyleyeyim.
Yok yani.
Yani Kanada'daki gittiğim gösterilerdeki gösterilerin %15'i Türkiye'de 3 yıl yatarı var. Yani diyorsun ki <laughs> ya nelerle nasıl şakalar yaptıklarını, hangi konulara girdiklerini görsem hani gülerken
Temiz. Temiz yani. Bu arada şey değil mi yani? Orada oraya ait şakalar yapmasına rağmen burada 3 yıl yatarı var yani.
ya büyük ihtimalle şimdi <laughs>
Burayla ilgili şaka bile değil yani. Orayla ilgili şakalar yap, burada yatırırlar, öyle diyeyim ya.
ya aynen öyle. Sonuçta hani bizde şöyle bir şey var. Buradaki şakaları mesela Türkiye'dekiler deminki konuyla bağdaştıracağım.
Hı hı.
Duysa çok gülerler ve asla şey yapmak zorunda kalmaz. Neden? Çünkü mesela adam Hristiyanlıkla alakalı şakalar yapıyorlar.
Hı hı.
O Hristiyanlığın peygamberi hakkında şakalar yapıyorlar ve tabii ki burada hani bu belli bir özgürlük olarak şey yapılıyor. Ama Türkiye'de bazı kesim ona güzel güzel gülerler. Çünkü neden? Kendilerini ilgilendirmiyor. Ben o dinden değilim deyip bir rahatlık hissediyorlar.
Evet.
Tam da olay zaten burada kopuyor. Türkiye'ye uzaktan baktığımda bu konu. Herkes kendi konusunda alıngan, diğer konularda herkes okey. Herkesi aşağılayabilirsin. Herkese bir şey diyebilirsin. Yani tırnak içinde aşağılamaktan bahsediyorum.
Evet.
Ama kendiyle alakalı aman Allah'ım. Tek bir kesit, tek bir şey. O yüzden sana diyorum ki hani bir avukat arkadaşına soruyor musun yazılarını yazar? Hoş Turhan da soruyordu <laughs> ama bir işe yaramadığını gördük adamın tweetinde.
Şöyle.
Acayip üzüldüm yani.
Yani evet, hani avukatın mutlaka incelemesi gerekiyor. Ben gösteriyi yayınlamadan önce tabii avukatımı çağırdım. Dedim izle. Yapmamamız gereken bir şey varsa beni uyar. İzledi. Dedi ki şunu şunu yapma. Tamam dedim, yapmadım. Yani çünkü
Kesildi.
evet, yani bir şeyler yapmak istiyoruz ama içeriye girersen bunu da yapabilecek durumda değilim. En azından az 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 bir şeylerin farkındalığını yaratmaya çalışıyoruz. Her konuyla alakalı bu tabii. Sadece ülkenin içinde bulunduğu durumla alakalı da değil. Bu da mesela otokontrol. <laughs> Anladın mı?
Evet. Ya o kadar o kadar zor ki tahmin ediyorum. Burada da görüyorum abi. Bazı Türkler var. İşte sanatçı konuşacak, sanatçı şunu yapacak, bağıracak.
Hı hı.
Ya buradan söylemesi kolay arkadaşım. Sen Türkiye'de yaşamıyorsun. Yani bugün bir cezaevinde ben hani ders verdim biliyorsun, gittim cezaevinde drama dersi var.
Hı hı, evet evet.
Ben o kapalı cezaevinin içini gördüm. Yatmamış biri o. Ya orada bulunmak bir insanın tüylerini diken diken ederken sen o konuşsun.
Abi biz orada gösteri yaptık işte.
Bu evet.
Gösteri yaptığımız zaman hatırlıyorsun insanların ne kadar zorlu bir süreç yaşadıklarını. Yani evet, oradan konuşması kolay oluyor.
Ama sahneye çıkınca öyle olmuyor işte. Mecbur yaşadığın bir hayat var. O yaşadığın hayatı da düşünmek zorunda kalıyorsun. Evliyim, çocuğum var. Yani ben ne yapmalıyım? Dışarıdan bakınca söylemesi kolay ama kendin bunu yapamadığın yerde başkasına yap diye de tavsiyede bulunmayacaksın.
Şöyle de bir arada kalmışlık da abi. Sevdiğin işi yapmak istiyorsun ya. Bu çok basit, insani bir istekten bahsediyoruz burada. Gerçekten kimseyi kırılmasını ya da üzülmesini, aman şunlarla da şu kesimle özellikle bir dalga geçeyim gibi bir amacın olmadan ya komik bazı şeylerde arkadaş ya.
Hı.
Allah Allah. Eleştiri kültürü de olabilir komedinin içinde.
Evet.
Şimdi abi gösteriye dönelim. Yayınladığın gösteri gerçekten çok güldüm.
Hı hı.
Zaten seni bilerek izlemek daha da komik oluyor. Ayrı bir konu.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi tabii ki Betül'le, yani sevgili eşinle ilgili yazılmış şakalar var. Hani zaten hayatta geriye çok fazla <laughs> konuşacak bir konu bırakmadıkları için. Ben ama şey düşündüm. Şimdi ben Betül'ü tanıyorsam abi böyle hükümetle ilgili şaka yapmaktan daha tehlikeliymiş gibi geldi. Sen bunun iznini nasıl aldın?
Ben onu da bir avukata sordum. <laughs> Yalan yok, şimdi ben ilk bu ilişkilerle alakalı yazacağım şeyi yazdığımda Betül'ün önüne götürdüm. Dedim ki canım bakar mısın? Müsaaden varsa anlatacağım dedim. O müsaade verdi, o şekilde anlattım. Yoksa öyle kolay bir karar olmadı. Ki her gün yaşadığım olaylarla da bir 30'ar saniye yeni set hazır bir hale geliyor. <laughs> Yani ondan yana hiç sıkıntım yok.
Bir komedyanın malzemesi eşidir diye artık Türkiye'de.
<laughs>
Acil çıkış.
Kadına bazen sebepsiz gelen bir sinir var. Abi bizim küçük oda var. Çocuğu yatırıyoruz. Sonra mutfağa geçiyoruz. Her evli çiftin yapması gerektiği gibi birbirimize Instagram'dan komik video gönderiyoruz. Ben de mutfağa geçince hanıma daha önceden güldüğüne referans bir video gönderim ki sinir skalasını ölçeyim. O gün gönderdim, gülmedi. Badem yiyorum. O da kutlu büyük ihtimalle. Katır kutur ses çıkararak yeme şunu dedi. Ben sinyali aldım. Ağzımdaki bitsin diye su içiyordum. Ses geldi. Ses çıkararak içme demiyor muyum dedi. Abi ben geçtim içeriye yattım. Bir 10 dakika geçti geldi. Diyorum Allah'ım bugün de kurtardık falan diyorum ben kendi kendime. Sonra yapma dedi. Dayanamadım. Neyi dedim. Böyle nefes alıp verme dedi.
Acil çıkış.
Allah güzel, sevindim ama iyi gidiyor.
Evet. Güzel. Güzel gidiyor.
Oğlan da büyümüş.
Evet, oğlan da büyüttük.
Daha da iyi yerlere geleceğine ben eminim. Şimdi şey zamanlarını düşünüyorum. Biz tiyatro alegoriyle Eskişehir'de doğaçlama yaparken Yeteneksizsinize de katılmıştık.
Hmm.
Yine Yaver'in bizi ittirmesi ve zorlamasıyla.
Ha. Olacak deyip götürdün.
<laughs> Aynen abi çok...
Bayağı da bir oldu bu arada, hatırlıyor musun?
Evet yani bayağı biz başta bir dalga geçtik. Ne işimiz var bizim doğaçlama tiyatro yaparak orada filan ama kimse yapmadığı için o zamanlar çok hızlı bir ilerleme ve yükselişle devam ediyor.
Evet.
Ha. Max.
Aynen.
Max'in birinci olduğu günü hiç unutmuyorum.
Evet.
Bizim katıldığımız sene.
Rahmetli Max.
Aynen. Max'in torununu en son Pepsi reklamında oynatmışlar Başar, biliyor musun?
Onun <laughs> ya ailecek ünlü ki.
Ha.
O parayı ye ye bitirmediler mi diyeceğim ama.
Tam olarak öyle.
<laughs> Valla işte o gün şeyde Acun demişti ki doğaçlama da yapmayın, bir kere de sizin metinini görelim. Bizim de alışık olmadığımız bir şey metin. Şeytanlı meytanlı bir şey yapmıştık. Bugün yapsa yayınlayamaz herhalde. <laughs> Türk televizyonlarında şeytanın ne işi var diye.
Ve evet, yayınlayamayabiliriz ya. Yani ya yazdığımızı düşündüm de yayınlanabilecek bir şey mi diye daha yenisini yazarız ya, sorun değil.
Aynen. Evet, dini değerlerle alakalı şaka yapmaktan.
Yani. <laughs>
<laughs> Şimdi neler planlıyorsun? Yani ikinci bir gösteri hazır mı böyle?
Şu an ikinci gösterim yaklaşık 65 dakikalık yeni setimi oynuyorum şu an. Gittiğim yerlerde gösteri olarak. Bir yıl oynama gibi bir niyetim var. Sonra üçüncü sete geçip işte bu seti de yayınlayarak bu şekilde devam etme niyetim var. Bakalım hayat bize ne gösterecek. Belki hani seyirci anlamında tükenmişlik olmazsa bir yıl daha oynayabilirim şu anki setimi.
Hı hı.
Diğerini de hazırlama süreci ona göre ayarlanır diye düşünüyorum. Ama memnunum. Gittiğim gösterilerden de gayet başarılı dönüşler alıyorum diyeyim. Mutluyum, acayip mutluyum. Sahnedeyken inanılmaz mutluyum. Anlatamam yani.
Ya tahmin ediyorum. Zaten gönülden hissediyorum da orada oldum.
Evet.
Ben de o kadar özledim ki o şekilde sahnede olmayı. <laughs> Hep kamera önünde olmaktan sıkıldım yani.
Sen- değil mi? Aynen. Sen gelecek misin buraya, ben mi o tarafa geleyim?
Vallahi önce seni getirelim diyorum ben işte.
Tamam.
Bir <laughs> hafif bir uçak korkun.
Tamam olur.
<laughs> Bak.
Hafif değil. <laughs> Ben şöyle bir önce bir Almanya'da bir deneyeyim. Hani kısa mesafeden ne yapabiliyorumu bir göreyim.
He.
Ona göre ben uzun mesafe için. Yani yüzerek gelmeye çalışsam yetişemem çünkü.
Şey yapalım bak, ben telefonu toplatırım girişte burada da. Ondan sonra Kanada'ya özel bir bölüm yazabilirsin. İçinde kalan her şeyi.
Oo, bak bak çok iyi oldu.
<laughs> Ya Kanada özel bölümü.
<laughs> Tamam, anlaştık. Ama ses görüntü kaydı yasak.
<laughs> Asla.
Anlaştık mı?
Böyle 50 kişi özel grup tek tek kontrol edeceğim.
Tamam.
<laughs> Sonra bir de büyük gösteri yaparız. <laughs> O normal.
Anlaştık.
Valla teşekkür ederim Yaver'im konuk olduğun için.
Ne demek? Ben teşekkür ediyorum Başar'cığım.
Komedyen dostuma da fikirlerini sormak istedim. Sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Umarım çok daha iyi yerlerde.
Ben de sana başarılar diliyorum Başar'cığım. İnşallah.
Amerika, Kuzey Amerika turnende de görüşürüz artık.
Anlaştık.
<laughs>
Görüşürüz. <laughs> Kendine çok iyi bak adam.
Sen de.
Acil çıkış.